Diğerler nereye gitti? Hadi gel pis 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 pis. Hadi gelin bakayım. Gel gel gel. Gel pis pis pis. Sarı fırtınam benim. Sarı güzelliğim. Ne kuzum. Dur mama vereceğim. Şimdi yapmıyorsunuz. Silip süpürmüşsünüz kızım. Her şeyi bitirmişsiniz. Bak dışarıda çocuklar bekliyor. Onlara da mama vereceğim. Kemiklerini vereyim. Onları da göndereyim. Bak hepsi yatıyor. Hepsi gelmiş kemiklerini bekliyor. Hepsine şimdi kemik vereceğim çocuklara. Mazlum, oğlum sen de mi geldin? Oo, bunları hepsini götürmem lazım. Tamam. Bekleyin şimdi biraz sonra kemiklerinizi vereyim. Hadi bakalım. Kahvaltınızı yapın. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Dur oğlum. Dur benim güzel oğlum. Çok akıllı bir çocuk. Hadi. Hadi bakayım çocuğum. Hadi bakayım. Bak ya da benim horozum. Durma. Durun çocuklar. Hadi. Hadi bakayım. Ne? Acıktın mı? Dur şimdi mama vereceğim. Bol bol mama vereceğim. Akşam verdim bitirmişler. Silip süpürmüşler hepsini. Şimdi yine vereyim. Kuzum benim. Bu sarı fırtına, bu sarı fırtına fıstık.